Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tereyağı ile çıtır çıtır kavrulan kadayıflarla bir tatlı tarifi hazırladım. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi ilk olarak tavamın içerisine 2 dolu yemek kaşığı tereyağını bırakıyorum. Yağımızı eritelim. Tereyağı yerine isterseniz margarin kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada hazır satılan bu şekilde kızarmış kadayıfları kullanacağım. Direkt aslında bu şekilde de tatlı yapmaya geçebilirsiniz ama ben biraz da önden böyle tereyağıyla kavurup lezzetine lezzet katmış olacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık olarak 3-4 dakika kadar kavuracağım. Çok fazla değil. Zaten önceden kavrulduğu için aşırı kavurmamıza gerek yok. Yoksa yanabilir. Evet, sürenin sonunda üzerine 4 dolu yemek kaşığı şeker ve 1 su bardağı kadar da çekmiş olduğum cevizi bırakıyorum. İsterseniz ceviz miktarını biraz da artırabilirsiniz. Karıştırıyorum. Çok fazla değil. Böyle bir 3-4 dakika kadar karıştırmam yeterli. Hazır olan kadayıfı ocaktan alıyorum. Şöyle genişçe bir tepsinin içerisine döküyorum. Cevizin her tarafına güzelce böylece yayılmasını sağlamış oluyorum. Evet, şimdi hazır olan kadayıfın yarısını borcama döküyorum. Ben burada en büyük boy dikdörtgen borcamı kullanıyorum. İsterseniz yuvarlak bir tepsi de kullanabilirsiniz. Yarısını döktükten sonra elimle her tarafını eşitleyecek şekilde düzeltiyorum. Evet, hemen ardından da böyle bardakla bastırarak iyice sıkılaşmasını sağlıyorum. Böylece dilimleme esnasında kadayıflar bir tarafa gitmemiş olacak. Kenara alıyorum ve tatlımın muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Şimdi bakın, elimde bir su bardağından bir parmak eksik unumuz var. Tencereye alıyorum. Bir su bardağı toz şeker ve yarım su bardağı da nişasta. Ben mısır kullandım. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve hemen ardından sütü eklemeye geçiyorum. Birden dökmüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş dökerek topaklanmasını böylece önlemiş oluyorum. Kaynayana kadar karıştıracağım. Zaten kısa bir süre sonra bu şekilde kıvam aldığını göreceksiniz. Göz göz olduktan sonra muhallebimiz hazır demektir. Evet, bu aşamada artık ocağımın altını kapatabilirim. Üzerine bir paket vanilyayı bırakıyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. O vanilyanın aroması her tarafına yayılsın. Evet, kıvamı görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu. Şimdi hızlı bir şekilde soğumasını istediğim için hemen cam bir kaba aktarıyorum. Evet, muhallebimiz soğuduktan hemen sonra üzerine bir paket sade krem şantiyi döküyorum ve mikserle çırpıyorum.
Evet, buradan bakarken kıvamına bir defa daha hayran oldum. Böyle ipek gibi oldukça akışkan bir krema, lezzeti ise yerinde. Şimdi hazır olan kremayı hemen kadayıfın üzerine döküyorum. Ve spatula ile tabii ki yayıyorum. Kadayıfın tamamını kaplayacak şekilde. Evet, tatlım neredeyse hazır. Şimdi kalan kadayıfı da görmüş olduğunuz şekilde kadayıfın üzerine serpiştiriyorum. Dolaba kaldırmadan önce ben şöyle son olarak su bardağı ile hafifçe bastırarak yine kadayıfın sıklaşmasını sağlıyorum. Yalnız aşırı sert bastırmayın arkadaşlar. O zaman muhallebisi kenarlardan, ortalardan bir yerden fışkırabilir. Evet, şimdi tatlımızı buzdolabına alıyorum. 3-4 saat kadar dinlendireceğim. İsterseniz bir gece öncesinde de hazırlayıp buzlukta dinlendirebilirsiniz. Tatlımız ne kadar çok dinlenirse lezzeti, kıvamı o kadar oturmuş olacaktır. Evet, dilimlemeye geçiyoruz. İstemiş olduğunuz büyüklükte dilimleri ayırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, şöyle bir dilim alıp size daha yakından göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi ilk dilimleri almak her zaman için zordur. Ama başarıyla aldık. Tam bir lezzet harikası arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Arzu ederseniz üzerine dekor amaçlı toz fıstık, ceviz veya fındık serpiştirebilirsiniz. Evet, şöyle hemen bakın bir çatal alıyorum. Kıvamını böylece daha iyi görmüş oluyorsunuz. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.